Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü Yenikapı Limanı'nda denizdeki kazazedeleri kıyıdan kurtarma tatbikatı yaptı. Senaryo gereği karaya oturan gemiden 16 personel başarıyla kurtarıldı.
Yoma halatları gerildi. Askı şamandıralar karaya oturan gemiye ulaştırıldı. Mahsur kalan mürettebat tek tek tahliye edildi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü gerçeği aratmayan bir tatbikat yaptı. Senaryo gereği Yenikapı Limanı'nda karaya oturan gemi acil yardım çağrısında bulundu.
Deniz yoluyla geminin tahliyesi mümkün görünmüyor.
Çağrı üzerine tahliye ekipleri gemideki bir yaralı 16 personeli kıyıdan kurtarma çalışması başlattı. Varagele sistemi kurularak roket salvosuyla karşı gemiye halatın makaraları gönderildi. Mürettebat devir daim kollarıyla vira edilerek kıyıya çekildi.
Gemideki personellerin kurtarılma işlemi askı şamandırasıyla gerçekleştiriliyor. Kıyıya getirilen personeller ilk yardım çadırına alınarak tedavi ediliyor.
Tatbikatta 36 kara kurtarma personeli, 21 gemi adamı, 3 balık adam ve uzman kurtarma operasyon ekibi görev aldı.
Son 10 yılda 4134 kişiyi kurtarmış durumdayız denizde. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü olarak da Türk Boğazları başta olmak üzere görev verilen deniz alanlarımızda her zaman denizcilerimizin yanında olacağız.
Tatbikat tüm mürettebatın başarılı şekilde kıyıya çekilmesiyle sona erdi.